Herkese merhaba. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü destekleriyle TÜRSAK tarafından bu yıl on yedincisi gerçekleştirilen Türkiye'nin en uzun soluklu Çocuk Filmleri Festivali'nin ödül törenine hepiniz hoş geldiniz. Sevgili çocuklar, öncelikle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Festivalimiz on yedi yıldır Türkiye'nin birçok şehrinin güzel çocuklarıyla buluştu. Geçtiğimiz yıl festivalimizi siz minik dostlarımızla ilk kez online olarak gerçekleştirmenin heyecanını yaşadık ve bu sayede sinemayı evlerinize taşıdık. Şimdi hep beraber geçmiş yıllarda neler yapmışız bir bakalım. TÜRSAK Vakfı Başkanı Cemal Okan'ın siz sevgili çocuklara bir mesajı var. Hep birlikte izleyelim.
Sevgili çocuklar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. on yedi yıldır düzenlediğimiz Çocuk Filmleri Festivali sayesinde Türkiye'nin birçok şehrinde siz sevgili minik dostlarımızın sinema ile tanışmasını sağladık, sağlıyoruz. Ayrıca verdiğimiz ulusal ve uluslararası yaratıcı yazarlık, oyunculuk, tiyatro, kukla yapımı ve buna benzer pek çok atölye ile de erken yaşlarda sinema ve kültür sanat alanında çalışmalar yapmanıza katkı sağlamanın haklı gururunu yaşıyoruz. Geçen yıl bir ilki gerçekleştirdik. İlk online çocuk filmleri festivalini yaptık. Siz minik dostlarımızın teknoloji hakimiyeti bizlerden çok daha fazla olduğu için güzel sonuçlar da aldık. Bu yıl yine online olarak gerçekleşen festivalimize çok büyük ilgi gösterdiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Filmimin Hikayesi yarışmamıza toplam iki yüz kırk dört hikaye başvurusu aldık. Seçilen hikayelerin yer aldığı kitabımızı çok yakında sizlerle buluşturacağız. Birazdan açıklayacağımız birincilik ödülünün sahibi olan hikaye, senarist ve yönetmen abiniz Ali Tanrıverdi'nin eşliğinde kazanan arkadaşınız tarafından filme çekilecek. Festivalimize olan yoğun ilginizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Sayın Cemal Okan'a teşekkür ediyoruz.
Ve bir diğer teşekkürümüz de festivalimizi gerçekleştirmemizde bizlere destek olan kurumsal sponsor ve iş ortaklarımıza. Ödüllerimizi tasarlayan Urart'a, bugün bizi burada ağırlayan İstanbul Aydın Üniversitesi'ne, Fona Film'e ve Binvolt'a, Bahçeşehir ailesine, Amfiyap'a ve Çizgi Kukla Tiyatrosu'na, uluslararası iş ortaklarımız PEKT ve Rusya Yapımcılar Birliği ile Rus Kültür Derneği'ne festivalimize destekleri için sonsuz teşekkürler. Festival filmsiz olmaz. Geçtiğimiz yılın yarışma birincisi sevgili Fatma Yoksul'un Bizim Köyde Macera filminin galasıyla açtığımız festivalde uzun ve kısa metraj filmlerimizi çocuk festivali nokta com adresinden sizlerle buluşturduk. Yoğun ilgi gören bu filmleri hatırlayalım. Festivalimizde film gösterimlerinin yanı sıra hem öğretici hem eğlenceli online atölyelerle sizlerle buluştuk. Bu atölyeleri sizlere veren Yekta Kopan, Zeynep Tuğçe Bayat, Ali Tanrıverdi, Lena Levina, Adam Biernaçki, Gülşah Özdemir Koryürek, Hüseyin Aytuğ Çelik ve Abdullah Gün'e çok teşekkür ediyoruz. Şimdi gelin bu atölyelerde neler yapmışız hatırlayalım.
Yaratıcı Yazarlık Atölyesi ve ben sizin Ali abinizim.
Tamam Ali abi.
Okuma Tiyatrosu atölyesinde ikinci haftasında tekrardan bir aradayız.
Olmaz, zararımı isterim. Eşeğin aklı mı var? Eşek ne anlar azat edilmekten? Birden kapı açıldı ve içeriye robot hizmetçisi George girdi.
<gasps> Neler oluyordu? <laughs> Müthiş bir hikayeye dönüşecek bence.
Bu programın ismi Blender.
Bir şey çizmiş gibi oldu ama siz binlerce top çizdiniz.
Aslında evet, sanki bir tane top var ama aslında yirmi tane biz top çizdik, yuvarlak çizdik.
Aç kahraman.
Kahramanımız var, yaşasın. Bakın biz bir karakteri aslında on dakikada düşünerek bulduk.
Давно, больше пятидесяти лет назад, по этой же сказке был сделан мультипликационный фильм, анимационный.
Çizgi Kukla Tiyatrosu'nun Kaşık Kukla Atölyesi'ne hepiniz hoş geldiniz.
Bu deri işlendikten sonra arkadaşlar nevregan dediğimiz bıçak setleri var. Bunlar özel olarak Karagöz için üretilen bıçak setleri.
So we will probably uh, work on fairy tales because I think everybody knows some fairy tales, and we'll talk about it, how it is written and what can we do about this, okay?
Festivalimize bu yıl bir yenilik daha kattık. Sadece siz çocukları değil, çocuk filmi yapımcılarını da bir araya getiren etkinlikler düzenledik. Böylece sizlere bol bol filmler hazırlayacaklarının sözlerini almış olduk. Bu etkinliklerimizin tamamını sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Birazdan festivalimizin en çok ilgi gören bölümü olan Filmimin Hikayesi yarışmasının birincisi açıklanacak. Ekran başında nasıl sabırsızlıkla, nasıl heyecanla bizleri izlediğinizi tahmin edebiliyorum. Filmimin Hikayesi yarışması kapsamında toplam iki yüz kırk dört başvuru aldık. Jüri üyelerimiz başvuruda bulunan ilk elli hikayeyi ve birinci olan hikayeyi seçtiler. Sevgili jüri başkanımız, karikatürist animasyon yapımcısı Varol Yaşaroğlu. Sevgili jüri üyelerimiz, senarist ve yönetmen Ali Tanrıverdi, yazar ve psikiyatrist Cem Mumcu, oyuncu Ceren Benderlioğlu, C G V Mars Sinema Grup C E O'su Nurdan Ulu Horozoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Sevgili jüri üyelerimizin seçmiş oldukları elli hikaye bir kitaba basıldı. Kitabı çok merak ediyorsunuz değil mi? Çok yakında elinize ulaşmış olacak. Bu kitabın hazırlanmasında bizlere yardımcı olan Okuyanus Yayın Evi'ne de teşekkür ediyoruz. Jüri üyelerimize okudukları hikayelerle ilgili neler düşündüklerini ve hangi kriterlere göre değerlendirme yaptıklarını sorduk. Gelin hep birlikte öğrenelim.
Merhaba, Nurdan Ulu Horozoğlu ben. C G V Mars Sinema Grup C O O'suyum. Bu yılda Türsak ile işbirliği yaparak benim de jürileri arasında yer aldığım, çocukların hobi edinmesine, sanatsal üretim gerçekleştirmesine ve sinemayla erken yaşta tanışarak bu kültürü edinmelerine ön ayak olan Çocuk Filmleri Festivali ile de geleceğin yazarlarını belirledik. Birçok keyifli hikaye okuduk. Çocukların yaratıcılıklarının ne kadar yüksek seviyede olduğunu bir kez daha anlamış olduk. Ben sinema sektörünün gelişmesine yaptığı desteklerden dolayı Türsak Vakfı'na tekrar teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
Merhaba, ben Ceren Benderlioğlu, oyuncuyum. Türsak Vakfı ile altı yıl gibi bir süre önce sanırım beraber çalışmaya başladık. Başlangıç noktamız Çocuklar'da Çocuk Filmleri Festivali'ydi. Birlikte şehir şehir dolaşıp hiç animasyon film izlememiş çocuklara animasyon filmler, atölyeler götürdük. Sinemaya katkılarından dolayı Türsak Vakfı'nın bendeki yeri çok çok özeldir.
Merhaba, ben Varol Yaşaroğlu. Çocukluğumdan beri en büyük hayalim hem çocukların hem de büyüklerin zevkle izleyecekleri yerli çizgi filmler yapmaktı.
Hayallerimi gerçekleştirdim. Şirketim Grafi iki bin Prodüksiyon ile Koca Kafalar, Fırıldak Ailesi ve son olarak Kral Şakir ve Süper Bir Takım gibi birçok çizgi diziyi hayata geçirdik. Filmimin Hikayesi yarışmasına katılan hikayeleri okurken ürettiğimiz birçok başarılı çocuk içeriğindeki kriterleri göz önünde bulundurdum. Benim için bir hikayede merak unsuru çok önemli. Ardından bu merak duygusunun hikayede nasıl kurgulandığı da çok önem taşıyor. Hikayenin karakterlerinin okuyucuda uyandırdığı empati duygularını ve mizahı da çok önemsiyorum. Benim gibi odağı çocuklar için içerik üretmek olan biri için TÜRSAK'ın Filmimin Hikayesi yarışmasında jüri başkanlığı görevini yerine getirmenin anlamı çok büyük oldu. Yani sinema aşığı biri olarak TÜRSAK Vakfı benim için kalpler dolusu sevgi anlamını taşıyor. Teşekkür ederim.
Herkese merhabalar. Yazar ve yönetmen Ali Tanrıverdi ben. Filmimin Hikayesi yarışmasında jüri üyeliği ve hikayesi yarışacak olan genç arkadaşlarımıza iki gün boyunca yaratıcı yazarlık atölyesi verdim. Çok keyifli zamanlar geçirdik beraber. iki bin dokuz yılından beri aktif olarak e, Türk sinema sektöründe yazarlık yapmaktayım. TÜRSAK'ın sinema sektörümüz için çok önemli olduğunu düşünüyorum ve bunu da işkembeden söylemiyorum. Bizim sektörümüze gönül vermiş ve buradan ekmek kazanmak isteyen genç arkadaşlarımızla sektör arasında çok sağlam bir köprü olduğunu düşünüyorum TÜRSAK'ın ve bugün değil yıllardır da bu böyle. Bence bugün geldiği nokta nefis. TÜRSAK'ın bundan sonra gideceği yerde genç arkadaşlarımızın dikkatle takip etmesini rica ediyorum. Durmasınlar, yazmaya ve okumaya devam etsinler. Çok teşekkürler, sevgiler.
Jüri üyelerimize tekrar teşekkür ediyoruz. Yarışmamızın birincisini iki ödül bekliyor. İlki bir dizüstü bilgisayar ama büyük ödül hikayesinin gerçek bir filme dönüştürülmesi olacak. Birinci olan arkadaşımız hikayesini yönetmen ve senarist Ali Tanrıverdi ile filme çekecek ve önümüzdeki yıl hep birlikte seyredeceğiz. Şimdi gelin bu şanslı arkadaşımızı öğrenmek için TÜRSAK Vakfı Başkanı Sayın Cemal Okan'a bağlanalım.
Filmimizin Hikayesi yarışmasında birinci olan minik dostumuz Asya Şahin'i tebrik ederim. Kırmızı Araba adlı hikayesini film olarak izlemek için en az sizler kadar heyecanlıyım.
Merhaba, ben Asya Şahin. TÜRSAK Vakfı'nın düzenlediği on yedinci Çocuk Filmleri Festivali kapsamındaki Filmimin Hikayesi yarışmasında birincilik ödülünü aldım. Kırmızı Araba isimli hikayemin hem kitaba basılması hem de film olarak çekilmesi, çekilirken de benim sete gitmem beni çok heyecanlandırıyor. Aynı bir rüya gibi. Çok mutluyum. Bu ödülü TÜRSAK Vakfı'nın on yedi yıldır sanatla buluşturduğu tüm çocuklar adına alıyorum. Atatürk'ten sonra bana en güzel yirmi üç Nisan hediyesi veren TÜRSAK Vakfı'na, değerli jüri üyeleri Varol Yaşaroğlu, Ali Tanrıverdi, Nurdan Ulu Horozoğlu, Cem Mumcu ve Ceren Benderlioğlu'na benim bu yarışmama katılmamı sağlayan Türkçe öğretmenim Murat Tekel'e çok teşekkür ediyorum.
Sevgili Asya'yı tebrik ediyoruz. Ve ödül törenimizin sonuna geldik. Sizlere bir sürprizimiz daha var. Şimdi sizi Çizgi Kukla Tiyatrosu'nun Bremen Mızıkacıları Yeni Dünya Bandosu oyunuyla baş başa bırakıyoruz.
Sevgili minik dostlarımız, on sekizinci Çocuk Filmleri Festivali'nde görüşmek üzere.